İsmim Berfin Sütçü, Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim, Eskişehirliyim. Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi, ülkemizin nitelikli hukukçulara duyduğu ihtiyaç sebebiyle bin dokuz yüz doksan üç senesinde kurulmuştur. O günden bugüne de yaklaşık otuz yıldır eğitim vermektedir. Fakültemiz, kamu hukuku ve özel hukuk alanlarındaki çeşitli temel derslerin yanı sıra, örneğin ceza hukuku, idare hukuku, eşya hukuku gibi çeşitli seçmeli derslerle de birçok ders içeriğine sahip. Bu seçme derslere örnek olarak da milletlerarası tahkim hukuku, noterlik hukuku ve tebligat hukukunu verebiliriz. Fakültemizin hem bir bilgisayar laboratuvarı hem de şu an içinde bulunduğumuz gerçeğin neredeyse aynısı bir duruşma salonu mevcut. Bilgisayar laboratuvarımızda son teknoloji bilgisayarlarla ihtiyacımız olan her işi yapabiliyoruz. Burada da hocalarımızın eşliğinde çeşitli canlandırmalar yaparak sanki gerçekten mahkemedeymişiz gibi pratiği daha iyi kavrayabiliyoruz. Hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra ister hakimlik, ister avukatlık, ister e, savcılık tercih edilsin zorunlu bir staj dönemi mevcut. Avukatlıkta bu bir yıl, hakim ve savcılıkta sınavlarına girildikten sonra iki yıl kadar. Ama tabii okurken de isteğe bağlı olarak e, avukatlık bürolarında veya devlet kurumlarında staj yapılabiliyor. Ayrıca istenildiği takdirde Erasmus staj programından da faydalanılabilir. Fakültemizden mezun olduktan sonra avukatlık, adli idari hakimlik ve Cumhuriyet Savcılığı temel çalışma alanlarımız olmakla birlikte arabuluculuk, noterlik, akademisyenlik ve hukuk danışmanlığı da diğer çalışma alanlarımız. Benim en büyük hayallerimden biri her zaman hukuk fakültesinde okumaktı. Üniversite sınavı sonrasında da tek tercihim hukuktu. Başka hiçbir bölüm tercih etmedim. Kendimi bir başka bölümde hayal de edemiyorum. Şu an bu hayalimi gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Anadolu Üniversitesi kendisi yüksek bir sıralamayla öğrencilerini seçiyor olmakla birlikte aslında benim üniversite puanım öndeki birkaç okula da yetiyordu. Fakat yaptığım araştırmalar sonucunda Anadolu Hukuk'un onlardan hiçbir eksiğinin olmadığını farkına vardım. Dolayısıyla buraya tercih ettim. Yine olsa yine buraya tercih ederim. Mezuniyetim sonrası öncelikle zorunlu olan bir yıllık avukatlık stajımı yapmak istiyorum ve ruhsatımı almak istiyorum. Sonrasında ise yüksek lisans seçeneklerini yurt içinde yurt dışında olarak e, araştırmak istiyorum. Bir alanda uzmanlaşırken diğer yandan da avukatlık yapmaya devam etmek istiyorum. Üniversitemizi veya nerede olursa olsun bir hukuk fakültesini tercih edecek arkadaşlarıma her şeyden ama her şeyden önce idealist hukukçular olmayı hedefleyerek bu sıralara oturmalarını ve yüksek lisans düşünseler de düşünmeseler de İngilizceyi çok iyi tutmalarını tavsiye ederim.
İkinci olarak hukuk derslerini ders notlarından veya fotokopilerden değil, ders esnasında hocalarımızdan ve sonrasında mutlaka kitapları çalışarak öğrenmelerini tavsiye ederim. Bununla birlikte hukukçu olmanın ders kitaplarından veya sınavlardan ibaret olmadığını, insan haklarına ve adalete sarsılmaz inanç, açık fikirlilik, medeni cesaret gibi bazı başka çok önemli nitelikleri gerektirdiğini hiç unutmamalarını ve son olarak Eskişehir'in tadını çıkarmalarını ve güzel bir öğrencilik hayatını kendilerinden esirgememelerini tavsiye ederim. Sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Sizleri de Anadolu Hukuk Fakültesi'ne beklerim.